Kalbime sonra evime girdin ya, nasıl mutlu.
Efendim. Efendim. Efendim.
Ebenin amı çaktırma diyorum. Bu bizi görmesi gidelim diyorum.
Yaptın mı yaptın mı?
La kartımı yuttu, la kartımı yuttu.
Aptal, ne alakası var, sen parayı çalacaktın. Bir lan bir.
Ya anne ben zenginlik diyorum, elitlik diyorum. Evde yoğurt mayalamışsın ya. Ben beş yüz liraya kahve makinesi aldım sana.
Be manyak, doğal, her şey doğal.
Ben sizi nereden tanıyorum ya?
Aynen olabilir.
Yok yok, sen bizim Ayşe teyzenin pasaklı oğlu değil misin?
Evet.
Ne yapıyorsun sen? Derhal açıklama istiyorum.
Sarhoştum sen sandın.
Tamam, inandım.
Vay be abi. İkinci çocuk. E nereden tanıştınız yengeyle?
Tinder'dan.
Ya.
Lava dedim, sen ne diyorsun? Paşa müşterim var. Tamam geliyorum. Ay aşkım hoş geldin. Mua, mua. Annem olsa bol nane atardım.
Annem olsa jilet gibi yapardı.
Annemin salatası yok.
La sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun?
Asıl sen kimsin lan?
Oğlum ben iki bin yedi senesi Half-Life birincisiyim Keçiören'de.
O abi pardon.
Ya çıkar sakızı ağzından ya.
Ne yaptın sen söyle o zaman.
Al sakız kaç.
Patlama be, geldim.
Merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Mustafa Taş dinliyoruz abi.
Adam yedi Ekim'de Jolly Joker'ti gerizekalı.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Oğlum ben yıllardır niye yalnızım? Niye bir sevgilim yok ya? Aynayı niye açtın? Aa tamam tamam haklısın.
Kolay gelsin. Bunun şarj aleti var mı? Var. Topkapı Müzesi'nde. <laughs> Şaka la şaka, gel var oğlum. Erikson da la değiştir la o da.
Işıl su nereye ya?
Büfeden bir su alayım, ter bastım.
Şimdi sen bana bir yumruk at, ben sana bir hareket göstereceğim.
Ben burada bekliyorum.
Hayır. Işıkları kapatma. Ben karanlıkta uyuyamam da.
O ne ya? Kuzey güney tribi ya. Bir kar...
Allah seni açık. Ha siktir.
Hemen geliyorum aşkım.
Bu ne kalabalık ya. Vallahi çocuğu çekecekler sonunda bana.
Sen ne kadar güzel bir çiçeksin sen.
Aa, ne kadar güzel.
Kızım Çek elini, dokunma çiçeğime. Dokunmaz kızım. Dokunmaz.
Ödev yaptın mı lan?
Ne ödevi lan?
A. Oturmak.
Oturmak.
B. Kalkmak.
Kalkmak.
C. Yatmak.
Yatmak.
D. Kokain.
Kanka yenge de ejderhayı kesip gelmiş. Bu ne?
Kaç para istiyorsun bu arabaya?
seksen bin. Senin ne kadar var?
on beş bin. Yıklama be!
Beyefendi hoş geldiniz, buyurun.
Bir fotoğraf alıp hemen çıkıyorum. Akif! Şurada...
Abi bir beyin fırtınası yapalım, bulalım şu fikri ya. Buldum. Lan sen sus elin oğlum.
Pısta pısta. Pıssız.
Aynı evde yaşamak zordur ama.
Adam benim çocukluk arkadaşım, ne sorun olacak ya?
Çöpü niye dökmedin?
Abi yeni trend çok iyi ya bu sefer. Çok iyi be.
Okey ne ya?
Demek adımı pamuk koyacak. Vallahi bravo. Nasıl geldi aklına ya? Beyazdı değil. Sikol.
Çitiliyorum çitiliyorum çıkmıyor. Aa Atakan teyze.
Saz çalar bas basar yaz
Ne modern internet kafesi nasıl küfür ediyorlar ya? Ya amına koyayım kim küfür ediyor? Şurada bak bayan burada şey yapamıyor.
Gangnam Style.
Bu ne ya?
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan.
Bir ketçap alabilir miyim?
Buyur kardeşim.
Üzerimde para yok ama.
Canın sağ olsun, sonra verirsin.
Ketçabı vermedin.
İşte ben de sonra veririm, çok borcun oldu, ilerle.
Yok aşkım, Mert'in arabası var zaten. Görüşürüz aşkım. Oğlum otobüs kaçacak lan.
Abi ben koleji bir şey söyleyeyim, sen de tercüme et.
Vallahi süper fikir ya. Kimsenin aklına gelmemiştir abi. Hadi git hadi.
Yağmur bitti artık.
Son sözün bu mu?
Hayır.
Ne peki?
Adana merkez patlıyor herkes.
Gel evladım.
Hanımla aram bozuk abi, hangisini alayım?
Abi yengeyle aram bozuksa bunu alıyorsun. Kur'an çarpsın eve bile gitme. Bunu bırak çık.
Kanka yılan hikayesini çal da dinleyelim lan.
Memoli mi?
Memoli. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben matematik mühendisiyim. NASA'da çalışıyorum şimdi. Siz?
Bizim kokoreç üzerine.
Ben de klasik müzik aşığıyım ve özellikle...
Telefonum çalıyor.
Bana ait değil. Ee, bu Beethoven tarzı.
Başım belada.
Merve kızım bu telefon ne? Ay Osmanlı döneminden mi kaldı? Kanunu Hürrem'i bununla mı aramış? Östende ne var kanane?
Lego.
Yeter artık yeter. Aç. Açılmıyor artık, açılmıyor.
Başkana gidip bütün sorunlarımızı anlatacağız.
Evet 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 evet.
Çözeriz çocuklar.
Vallahi helal olsun yani.
Ulan taksi de geçmez buradan. Dur ben korsan taksiyi arayayım. Merhaba canım.
Abi ben korsan taksi dedim.
E korsan taksi canım.
O parayı yarın getirsin yoksa... Ben seni arayacağım. Arayacağım ben seni. Bir on dakika sonra arayacağım.
Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak. Değil.
Otobanda hız yapan motosiklet sürücüsü tırın altına girerek hayatını kaybetti.
Motor istiyordun, izle.
Doktor bey oğlumu kurtarın.
Doktor bey. Eti sizin kemiği benim.
Katil burada.
Yok ben öğretmenle karıştırdım. Ben öldürme.
Oğlum yağmur yağıyor ya.
Of! Abi arabanın üstünü kapatmadım ya. Oha!
Ben de oynayabilir miyim? Hayır sen körsün.
Hayatım benimle evlenir misin? Evet. Bak görüyor musun kanka, heyecanlanmaya gerek yok. Böyle yapacaksın, rahat olacak yani.
Şunu koysana. Şunu da koy çantana. Şunu da koy.
E oldu bir de sen gir.
Mutlu musun? Ne yapıyorsun lan salak?
Abi benim çocuğu görmen lazım. Sabah bir kalkıyor.
Ulan ne saçma muhabbet be. Bana ne be?
Maşallah.
Lan bana ne be?
Pardon, bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii.
Eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Nasıl lan?
Hayatım ben lavaboya
Tamam hayatım. Oğlum bak konuş, başka bir var mı? Başka bir kız falan. Ha?
Nerede kalmış?
Galip abi. Ay deli. Galip abi. Parasını basını gasto gasto.
Aşkım bak çok güzel bir kulaklık buldum.
Aa ne kadar güzel. Kaç para bu?
üç yüz lira.
Bu senin kulaklarını yere yapar.
Yapma.
Abi burayı hallediyorum. Yapıştır. Ben aşağı iniyorum. Bir şey istiyor musun? Yapıştır.
Geniş Aile filminden bahsettim.
Aşkım ben kahveye gidiyorum.
Gidemezsin. Ya tamam.
Oo kardeşim hoş geldin, nasılsın? Arkadaş Hollandalı mı? Euro iki bin on altılıyım, hiç öpmeyeyim. Hiç öpmeyeyim, enerjin düşmesin, boş ver.
Ali on beş. Barbaros beş.
Hocam doksan puan kırmış. Masa sallanıyor ya.
Masanın altına bir şey koyar mısınız?
Samsun mu lan o?
He.
Ne olmuş lan buna?
Geniş aile yapıştıra gitmiş galiba.
İlle de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay.
Osman hadi bokum geldi ya.
Ha çıkayım o zaman. Senin ağzına sıçarım bak.
Kapı kapıyı!
Ver kartı ver. Tamam ben bunun borcunu kapatacağım, bir daha da kullanmayacaksın. Demek ki kullanmayı beceremiyorsun. Biz sana para gönderdik mi gönder. O zaman defol git, onu kimle yediysen ona git. Babam öder sanıyorum. Bok öder senin baban, tamam mı? Şerefsiz herif. Besledim büyüttüm yeter buraya.
Bir araba alamadım be Baki.
Oğlum görmüyor musun İstanbul trafiğini? Ne arabası?
Oğlum trafik yok ki.
Param yok oğlum, param. Ne oldu hayatım? kırk mı yaptın? Gel buraya.
Japon mutfağı harikadır.
Sushi'ye bayılıyorum.
Abi lahmacunlar nereye bırakayım?
Bizim değil.
O ne oluyor diyorum
Git buradan!
Kardeş neye bakıyorsun ya? Ha? Ne sıkıntın var? Neye bakıyorsun öyle? He gözlerini vur. Ya bırak ya. Neye
Lan Karaköy mekana geçtik. Mekanın ismi neydi ya? Dur. Sen söyle neydi? Mek söyle. Söyle. Allah Allah! Söyle dedim sana.
Evde söz hakkı sahibi değilim.
Annenizin sizin üzerinizde bir baskısı mı var?
Ay yok yok oğlum ne?
Özlem falıma baksana.
Yavuz ben hiç tutturamıyorum. Geçen gün Aslı'nın falına baktım. Kıza dedim ki deden ölecek. Ertesi gün annesi ölmüş kızın.
Siktir.
O salata bitecek Yavuz.
Bitti.
O yola ben kasayı boşaltıyorum. Tamam ben de.
Hoş geldiniz.
Çoraplar çok mu sıktı ya? Bir kola light verir misin bize canım?
Abi biz çıkıyoruz, geliyor musun?
Taf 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 taf.
Abi kola içiyor musun?
Taf taf içiyorum.
Abi yemeği sen ısmarlayacaksın değil mi?
Ulan yiyeceğim bir buçuk kıymalı sabahtan beri beş defa zık. Ben ısmarlayacağım.
C V yüzünden işe alınmadım değil mi? Ne yazık ki biliyordum. Kalplerin içini kırmızı boyamam lazım. Biliyordum.
Abi okula bırak sen.
Olmaz dedim.
Arabayla bırak işte.
Olmaz dedim Muzaffer. Hayır.
Amına koyayım.
Ter... Lan!
Aşkım yanından çantamı verir misin be? Çantamı verir misin? Seni aldattım.
Kimin aldattı beni?
O etek ne lan öyle? Kim o çocuk? Şöyle bir yanıma geç. Hemen engelliyorsun. Elimi tut. Başlatma kankana kardeşine. Doğru eve.
Bir bağlamayı öğrenemedim be.
Adam ölmüş.
Nereden anladın?
Bu işi uzun zamandır yapıyorum.
Sanırım haklısın.
Aa, orkide unuttum lan. Ya ne orkide oğlum ya? Ya benim kız öldürür beni ya. Ya, ya bir orkide alabilir miyim? Nerede?
Ojelerimi çıkarayım, tırnaklarımı keseyim, törpüleyeyim, manikürümü yapayım, kremimi süreyim.
Sibel'e bak, daha yeni ayrıldık, başka birini bulmuş. Siz ayrılalı altı sene oldu abi. Biliyorum. Ne utanmazlar var be.
Hoş geldin bir gün.
Hoş bulduk.
Sonra dört yüz liraya aldığın bluz değil mi ya?
Nasıl yani?
Koç ben yapamayacağım.
Saçmalama Berkcan, eğitimini hatırla.
Kızlar kedi seven erkeklerden hoşlanıyor diye girdiğimiz hallere bak. Mahallede atoş
Doğum tarihiniz?
Muş.
Doğum tarihiniz?
Muş. Miş miş de muş muş muş.
Hastamız kör oldu.
Sana Hasan diye birinden mesaj geldi. Aşkım görüşecek miyiz diyor.
Ya biz arkadaşlar arasında birbirimize aşkım deriz.
Aşkım.
Allah!
Bunu bir düşündü de sonra bir eve gir.
Lan ben bunu taşın altına koy dedim.
Senin hani paran yoktu lan.
Ya hangi filmdi bu ya? Aa, hangi grup bu? Yok. Hangi uygulama bu?
Yok.
Önce gideyim telaşını, aşka fakir, zengin kalkışını. Berat Bey, sizce elektronik müzik nedir? Elektrikle yapılan müziğe elektronik müzik denir.
Kettle'ınız mı bozuldu? Yapacağınız şey çok basit.
Lan
Ne oldu lan?
Açıcı olan var mı? Olup da vermeyenin anası...
Al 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 al.
Küfür mü edeyim illa? Versin açacağımı.
Elinize sağlık, ziyan olsun.
Ziyade olsun değil miydi o?
Yok, ziyan olsun. Çok kötüydü bu, atın, dökün bunu, ziyan.
Aykut kalk hadi kalk. Ne oluyor anne ya? Günüm var benim bugün, misafirler gelecek hadi. Üstümü bari giysin.
Tanrım salim yapmış sevdiklerimi, beni bugünümden dünden.
Buyurun beyefendi. Alo kuruş ver lan trek. Al bakalım.
Selamun aleyküm ey ahali. Yine
Canım çıkma onun üstüne bak, düşeceksin şimdi kovanın içine. Three point basket. Ulan kereta. Bunun fiyatı ne kadar?
Sadece bin lira.
Çüş ebenin amı.
Turuncusu var mı bunun?
Yok beyefendi.
Ya turuncusu olsaydı.
Uyusun da büyüsün nini.
Afiyet olsun. Hiç zahmet etme komşum. Tabağı sonra alırım ben.
Ne dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim.
Pardon, U F O'yu biraz kısabilir miyiz ya? Allah razı olsun. Arabamı sattım, bahis yaptım. Haftaya yeni arabamla görüşürüz. Haha.
Muzaffer soru işareti hayırdır?
Vallahi teneffüste bir şey teklif ettim, düşüneceğim dedi artık. Düşündün mü Gizem, sileyim mi?
Hello.
Oh hell no.
İyi yolculuklar. Hanımefendiye ikramlarımızdan çay, kahve neler alırsınız acaba? Kahve peki beyefendisi?
Vallahi abla en başta söyleseydim ben senin şarj aletin için beş tane var hiç çıkaramam buradan, tamam mı? Hadi.
Bu arabayı buraya kim koydu? Amına kodumun yerinde. Ben koydum da hayırdır. Bu arabayı buradan kaldıranın amına koyar.
Arkadaşlar merhaba. Bu güzel kediciye yuva arıyoruz. Yuva bulun bana.
Hadi selfie hadi. Çekiliyoruz. Halil abi selam. Aa oğlum fotoğraf.
Ya bana bir güzellik yap ya.
Yaparım abi. Abla babamı kaybettim, bir arar mısın?
Ya aidatı verirsin. Arabayı değiştirmişsin de dizel mi bu? Kaça aldın? Bütün apartman çöp kokuyor. Eve kim giriyor kim çıkıyor belli değil. Ev sahibinizi ararım. Aidatı on iki taksit yapayım da öyle ödeyeyim var oğlum, bu ne? Bu kadar herif bir de öğrenci olacak. Puh.
Ne yapıyorsun oğlum?
Abi sucu gelecek, kaçırmayayım diye tuvalete girmiyorum.
Sen gir, ben beklerim.
Nereden bulur bu insanlar ben mutsuzken?
O kız kim? İzle göreceksin. Ölecek mi? İzlesene. Avuracak kesin değil mi?
Ha izlesene şunu!
Kanka bu halimizde bile neler götürüyoruz. Biz de Ferrari, Lamborghini falan olsa.
Hastayım, öleceğim ben. Ölürsen iPhone'unu verir misin bana? Veririm lan.
Oley. Dört lira bir paket sigara ne kadar kardeşim?
Beş bin liradan da para mı alacağız?
Ulan keşke viski alsaydım be! Abisi neredesin sen, yer ver. Bak oraya gelirsen senin bütün hesaplarını spamlatırım. Allah bela...
Ben beş geliyordum, sen hiç gelmiyordun. Senin halan kime lan? Trek! Anne!
Ho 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 mutlu Noeller.
Kapıdan gel. Evdekiler uyuyor, kapı. Kapıdan gel.
Geliyor.
Kanka çok içiyorsun ya.
Bir bira bu oğlum. Hadi yardım.